Aşk kolay göründü ilkin ama ne güçlükler çıkmadı ki sonra. Umut içindeydi aşıklar, sabah dağıtacak sevgilinin zülfünü, getirecek misk kokusunu diye. Sad-i Şirazi'den bir şiir efendim, girişi böyle yaptık. Devam edelim biraz. Çalgıcıdan meyden dem vur, arayıp durma feleğin sırrını, hikmetle çözen çıkmadı. Çıkmayacak zira bu muammayı. Sad-i Şirazi. Sad-i Şirazi nedir efendim? Şirazlı Sadi. Bu Takalıca Farsça'da Sad-i Şirazi, Şirazlı Sadi. Şairimiz bu. Şiirini okuduğumuz şairimiz bu. Çalgıcıdan meyden demur, arayıp durma feleğin sırrını, hikmetle çözen çıkmadı, çıkmayacak zira bu muammayı. Rahmetli annemin sözlerini söylüyor bakın. Annem böyle derin daldığım zaman, insanız işte yani farklı sebeplerden mütevellit. Hep diyordu oğlum böyle yaparsan sen yaşayamazsın. Yani eğlen, neşelen, şarkı türkü söyle, oyna ki bu hayat gelsin geçsin. Hakikaten öyle yani. Yani bazı şeyler hakikaten insanı çok derinlere çekiyor. Yani işte bu şair 1291'de vefat etmiş efendim, Sad-i Şirazi. Yani nedir o? 730 yıl önce yaşamış. Bize nelerden haber veriyor? Yani ölmeyecek şiirler. Devam edelim biraz daha efendim. Nereye gidersin gönül böyle acele nereye? Geçti gitti vuslat zamanı ey gidi diyor bu şair. Aynı zamanda şunu ilave ediyor. Diyor ki bin doğru yapsan da bir yanlışını konuşur insanlar. Herkesi memnun edemezsin, herkesi mutlu edemezsin. Efendim, ey rüzgar düşerse yolun dostların gül bağına unutma aman. İlet haberimizi canana, deyiver bizden sevgiliye. Unutmaya çalışmasın adımızı, unutkandır biliriz. Zaten anmaz ki adımızı, gönül verdik dilbere, hoş olur mestlik gözünde.
Sad-i Şirazi arkadaşlar 730 yıl önce yaşamış takribi. Bakınız bizim Mevlana'ların, Yunusların emsali yani. Burada <clears throat> bu Fars şair, şimdiki İran'ın Şiraz kentinde yaşamış. Daha sonra gittiği geldiği yerler olmuş ama ya çok önemli değil bizim için biyografi. Yani böyle biri bu şiirleri söylemiş. O zaman yani şiir aslında yazılmaz, söylenir. Söylemiş. Şimdi biz bunlar üzerinde ve bu Mevlana'ların, Yunusların emsali değil. Bunlar aslında mütefekkir arkadaşlar. Yani şair, mütefekkir, yani düşünce insanı. Devam edelim biraz. Bir öğüdüm var, dinle ve uygula. Bu söz tarikat pirinden aklımda kalmış. Dünya gamı çekme ve öğüdümü aklından çıkarma. Şu aşk latifesini de bir yoldaşımdan duydum. Sana verilene razı ol ve alnındaki hoşnutsuzluk ifadesini sil. Çünkü seçenek kapısı ne senin ne benim yüzüme açılmıştır. Karaktersiz dünyadan ahde vefa arama. Çünkü bu koca karı bin damada gelin olmuştur. Gülün tebessümünde ahit ve vefa işareti yok. Aşık bülbül inlemeye hak bak sen. Çünkü feryadın tam zamanı şimdi, ey şair bozuntusu, niye kıskanırsın hafızı? Şiir gücü ve söz güzelliği Allah vergisidir çünkü. Bakın derinlerden böyle ruh derinliklerinde efendim sarnıçlar salmış, oradan şeyler çekiyor. Yani bu şair tabi bu Moğol istilasında falan sağa sola saçılmışlar. Yani Mevlana'larla aynı kader yaşamışlar. Dediğimiz gibi yani Farsların da bir nevi Mevlana'sı, Yunus'u işte bu şairler. Efendim devam ettirelim yine şiirlerinden. Kaderde varmışlar renkli şarapla hırka yıkamak. Mümkün mü hiç değiştirmek? Harap olmaktaymış hafızı baht acıklığı. Ezeli takdir atmış onu meyhaneye meyine. Dönüyor şimdi devran muradımca. Kul etti felek şimdi beni hacı cihana. Yani arkadaşlar işte bu bir nevi insan ruhunu dezenfekte ediyor bence. Devam edelim efendim. Su başı çok uzak bir çölde. Su başı çok uzak bu çölde. Gulyabani aldatmasın serapla seni, aman aman. Pirlik yolunda neyinle gidersin be gönül? Gençliğin geçmiş hata ile heder olmuş.
Efendim, Nizamiye medreselerinde de öğretim gören bu Sad-i Şirazi, Şirazlı Sadi, yetim olarak büyümüş. Dedesi ve amcasının yardımıyla hayatını sürdüren bir şair, bir mütefekkir. Masalı bırak hafız, biraz da şarap iç. Zaten gece boyunca uyumadık, mum ise masal dinleye dinleye yandı. Yani git de var, meal ver. Devam edelim. Bu yolun meyhanesinde biz de yurt tutalım. Çünkü yazgımız ezelden beri böyle yazılmış. Akıl bir bilse ki gönül onun zülfünün hevesiyle nasıl da mutludur akıl sahipleri onun zincire benzeyen zülüflerini koklamak için deli divane olurlardı diyor. Vara yoğa incitme kalbini, mutlu olmaya bak. Çünkü her olgunun sonunda nasıl olsa yokluk var ya, bakın görün işte şiir bunlar efendim. Gece karanlık dalgalar ürkütüyor, girdap korkunç, ne bilir halimizi sahilde olanlar? Öyle evet, nereden bilecek? Halden anlayanlar size diyorum, gidiyor gönlüm elimden, içimdeki sırlar çıkacak ortaya, eyvah eyvah. Parçalandı gemimiz, ey uygun rüzgar es haydi olur ya, görürüm yine sevgilimin yüzünü, 10 günlük dünya hevesi bir masal, bir yalan. Evet, bir yalan, bir masal. Hakikaten öyle. Devam ediyoruz Sad-i Şirazi'den. Ey gönül gitti gençlik elden, dermedin hayattan bir demet gül, yaşlandın artık gösterme hüner, ar namus adına diyor. Diğer bir bölümde son yatağı bir avuç toprak olan zata de ki, sarayının eyvanının göklere kadar yükseltmenin manası ne? Çok şey var yine burada. Gönlü aşk ile dirilen ölmez asla. Alem ceridesinde yazılıdır bizim aşk, meyhanesine devamımız. Arkadaşlar, bir Fars şairi Sad-i Şirazi'yi de bunun şiirleriyle faydalandık. Yani bu arada da almış olduk, rahmet diliyoruz. Edebiyat beynelmileldir arkadaşlar. Beynelmilel boyutlu edebi insanlardı. İşte Hugo'lar, Shakespeare'ler, Pushkin'ler, Mevlana'lar, böyle bunları ne yapmış olduk efendim? Şiirlerini paylaşmış olduk. Teşekkürlerimle.